İnsan hayatının beş değişik safhası var. Birincisi kâlû belâ, ruhlar aleminde. Sonra anne karnında geçen ve ruhun üfürüldüğü dönemde. Sonra doğumla başlayıp ölümle biten şu dünya hayatında. Dördüncüsü ölümle başlayan, tekrar dirilişe kadar devam edecek olan o kabir hayatında. Ve sonuncusu, hesap vermek, karşılığı görmek üzere herkesin kabirlerinden kalktığı ve ebedi olarak devam edecek olan ahiret hayatı deniyor. Çok fazla konuşmayı sevmediğimiz, duymayı pek tercih etmediğimiz bir konu ama öğrenmek icap eden önemli mevzular var. Türkçe'de mezar kelimesiyle eş anlamlı kullanılan bir tabir kabir. Ölünün gömüldüğü yer manasına geliyor. Kur'an-ı Kerim'de bir ayette kabir olarak, beş yerde kubur olarak geçiyor. Ve ayrıca birçok sahih hadisi şerifte kabrin yapısı, sorgusu, suali, azabı gibi açıklamalara yer verilmiş. Kur'an-ı Kerim'de her şey vardır kardeşlerim. Bir insana lazım olan, toplumlara lazım olan her şey. Lakin Kur'an-ı Kerim'deki her bilgi çok açık değildir. Eğer öyle olsaydı, bugün namazın kaç rekat olduğunu, tavafın kaç şavt olduğunu veya zekatın kaçta kaçı olduğunu da Kur'an-ı Kerim'de bulmamız gerekecekti. Bunlar ve bunlar gibi yüzlerce İslam meselesi var ki, Kur'an-ı Kerim'de açık olarak ifade edilmemiştir. Kabir hayatından, nekir, münker suallerinden Kur'an-ı Kerim'de bahsedilmedi diye bunları inkar etmek aslında Kur'an'ı bilmemek manasına gelir. Neden? Az önce açıklamaya çalıştığımız ve daha yüzlerce maddede olduğu gibi, eğer bu mantıkla hareket edersek, dinimizin üçte birini inkar etmiş olmamız lazım. Neden? Hadis-i şeriflerden öğrendiğimiz, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizzat öğrettiği, anlattığı mevzulardır.
Üstelik bu düşünceye göre eğer hareket edersek, Efendimizin hadislerini kabul eden, başta sahabe ve tabi'in olmak üzere hak mezhep imamlarını, milyonlarca İslam alimini akılsız, cahil olarak kabul etmek gerekir. Bunu iblis bile kimseye kabul ettirmeye yeltenmez. Bunların en doğrusunu Allahu Teala'nın bildiği ve peygamberi örnek olarak bizlerle buluşturduğu Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadislerini iyi bir şekilde bilmek zorundayız. Kabir hayatı ve azabı, bunlar dahil olmak üzere ölümden sonra ne yaşanacağı hepsi gayb alemiyle ilgili meselelerdir. Dolayısıyla bizim aklımızla, bugünkü mantığımızla ve duyularımızla bilgi edinme veya bu böyledir, şu şöyledir diye hüküm verme imkanımız yok. Böyle konularda bir Müslüman Allahu Teala'nın indirdiği Kur'an ve yine örnek ve rehber olarak ardından gitmemizi emir buyurduğu için Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın bildirmesiyle biz bu bilgileri elde edebiliriz. Kabir hayatı, insanların ölümünden sonra dünya ve ahiret alemi arasında geçici bir süre devam ettirdikleri bir devre. Kabir hayatı veya berzah alemi diye de bunu duyuyoruz. Kur'an-ı Kerim'de hem kabir hem de berzah kelimesi de kullanılmış. Zaten asıl tartışılan konu şu anda kabir azabının varlığı değil, bunun nasıl olduğu ile ilgili. Bunun altını çizmek istiyorum. Tartışma konusu olan kabirde azap var mı değil mi değil, kabir azabı vücut olarak mı, yoksa ruh olarak mı, yoksa üçü bir arada mı hissedilecek veya kabirde verilecek olan o nimetler vücut için mi, ruh için mi, yoksa üçü bir arada mı olacak, bununla ilgilidir. Bazı alimler kabir azabının bedenen olacağını iddia ediyorlar. Diğer bir kısmı bunun sadece ruhen olması gerektiğini söylemişler. Bunun yanında kabir azabının hem bedenen hem de ruhen olacağını öne sürenler de olmuş. Ehli sünnetin çoğunluğu kabir azabının hem bedenle hem de ruh ile olacağını belirtmiş. Bazıları da bunun sadece bedenle olduğunu söylemiş. Çok az görüşe göre de İbn Kayyım gibi kişilerin oluşturduğu diğer bir kısımda bu azabın sadece ruha yönelik olduğunu iddia etmişler. Ehli sünnetin çoğunluğuna göre ekser görüş diyelim, hem beden hem de ruha nimetin veya azabın verileceği şeklinde. Değerli kardeşlerim, insanın kabir hayatında azap görüp görmeyeceği konusu hep tartışma konusu olmuştur.
Ehli sünnete göre kabirde iyiler mükafat görecek, kabirleri cennet bahçelerinden bir bahçeye dönecek, cennet kapıları açılacak ve cennet kendilerine gösterilecek. Kötüler ne oluyor? Onlar da cezalandırılıyor, kabirleri cehennem çukurlarından bir çukura dönüşüyor, cehennem kapıları açılıyor ve oradaki azap kendilerine gösteriliyor. Bunu böyle düşünmeyen bir azınlık var. O da Mutezile görüşü. Onlar da kabirdeki azap ve mükafata karşı çıkıyorlar ve diyorlar ki biz her şeyi aklımızla anlamak istiyoruz. Dolayısıyla biz ölen insanları görüyoruz, onlara şahit oluyoruz, mezara koyuyoruz. Ne bir sorgu sual var, ne bir azap var, ne bir onlara nimet var. Biz bunu görmediğimiz, duymadığımız için bunu reddediyoruz diyorlar. Bir de diyor ki Mutezile, ölenin etini diyor vahşi hayvanlar yiyor. Şunlar bunlar işte toprak içerisindeki solucanlar yiyor. Dolayısıyla vücut kalmadıktan sonra nasıl bir azap mümkün olabilir diye söylüyorlar. Zaten Mutezile'nin görüşü oldukça tartışılan ve ekseriyetle Müslümanların benimsemediği görüş sahipleridir. Çünkü her şeyi kendi akıllarıyla düşünerek ona göre yorumlarlar. Dolayısıyla Mutezile'nin bu düşüncesine karşı da görüşler hemen çıkmış. Kişinin nasıl, nerede, ne zaman, hangi şekilde öldüğü azap ve mükafatı değiştirmez hükmü çıkmış. Ne demek bu? Bir insan hasta yatağında ölüyor, ötekisi intihar ediyor, ölümü dışarıdan baksanız bir saniye sürüyor. Bir başkası bir patlama sonrasında vücudunun parçalanmasıyla birkaç saliselik bir ölüm, vücudu paramparça oluyor, onu yaşıyor. Dolayısıyla öteki yatağında, öteki şurada burada, bu nasıl olacak? Diyorlar ki bunlar hiçbir şekilde değişmiyor. Vücut olarak gördüğümüz şey var ama diğer alemi bizim gözümüzle görebiliyor olmamız mümkün değil. Diyor ki mesela ehl-i sünnet alimleri, uykuda olan bir insan gördüğü rüyalardan etkilenir. Güzel şeyler gördüğü zaman mutlu olur, haz alır, lezzet alır. E kötü şeyler gördüğü zaman acı duyar. Hatta bunu gerçek olarak hisseder, hıçkıra hıçkıra ağlayıp da kalkanı görürsünüz. Yani insan rüyasında haz alabildiği gibi acı da ızdırap da duyabiliyor. Yani Mutezile'nin görüşü bu yüzden zaten çok tartışmalı ve haklı olarak da dikkate alınmayan bir görüş olarak kalmış. Hep akıl ölçü olmuş. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisinde kabir hayatı Ahiret duraklarının ilki olarak nitelendiriliyor. Ehl-i sünnet genel olarak ahiretin ilk durağı olan o kabir hayatında insanın öncelikle sorguya çekileceğini, bu sorgunun sonrasında ameli iyi ise salih amel işleyenlerin nimetlerine nail olacaklarını, Allah'a isyan eden, insanlara kötülük yapan ve Allahu Teala'ya düşmanlık edenlerin de azaba uğrayacağını söyler. Buna göre insanoğlunun kabirde üç durumu vardır. İlki kabir sorgusudur. Ölen bir kişi kabre konulunca ilk karşılaşacağı şey sualdir. Bu nasıl olur? Münker ve Nekir adlı iki melek gelip insana Allahu Teala'dan, dininden ve peygamberinden sorguya çekmesidir. İman üzere ölmüş olanlar Allah'ın izniyle bu sorulara kolayca cevap verebiliyor ve sonrasında nimet ve mutluluk içerisinde kıyametin kopmasını ve ahirette ona verilecek olan nimetleri, makama kavuşmayı arzu ile bekleyecek. Ama küfür, isyan üzere ölmüş olanlar o sorulan sorular karşısında cevap veremeyecek, şaşırıp kalacak ve o andan itibaren kendileri için azap ve ceza başlayacak, kıyamete kadar bu durum devam edecek. Burada akla şöyle bir sual gelebilir. Bu sorulara cevap vermek bugün benim aklımla kolay. Dinsiz bile olsam, ateist bile olsam, böyle bir soruyla karşılaştığımda cevap verebilirim. Bu bugünkü zihnimiz ile, bugünkü kimyasal o beyin analizleriyle ortaya çıkan hücrelerle mümkün. Buna şöyle bir örnek verilebilir. Bir insan profesör de olsa, dünyanın en zeki insanı da olsa, küçücük bir pıhtı beyninde bir damardan attığında, kendi ismini bırakın söylemeyi af buyurun, kendi tuvaletini yapamayacak hale gelebiliyor. Bütün hafıza burada önemli. Peki nasıl bu suallere Müslüman cevap veriyor? Ne ile iştigal ederse bir insan, hafızasını neyle doldurursa, bu dünyada hafıza, beyin parçaları toprak olup gitse de, Allahu Teala'nın indinde yapılanlar silinmediğinden dolayı, kişi neyle amel ettiyse onun karşılığı bulur denmiş. Yapılan o sorgu ve sualler herkese kendi diliyle ve anlayabileceği şekilde sorulacak. Kabir suali genel olduğu için herkes bundan etkilenecek. Ancak Allahu Teala'nın kendilerine bir ikram olmak üzere bazı sevdiği kullarını bu sorgulamadan muaf tutabileceği de bildirilmiş.
Kabir sualinin varlığına buna işaret eden ayetler ve mana yönünden tevatür derecesine varan hadislerde zaten delalet etmekte. Peki kabir azabı ne? Bir insanın cennete girebilmesi için suç ve günahlardan uzak bir şekilde temiz olması gerekiyor. Onun için dünyadayken günahlarından temizlenmemiş olanlar berzah aleminde, orada da temizlenemezlerse mahşerde, orada da temizlenemezlerse cehennemde temizleniyorlar. Böylece tamamen temizlendikten sonra cennete giriyorlar. Çünkü orası temizlerin yeri. Nasıl ki dünyada ayağımıza diken battığında bile, dişimiz ağrıdığında bile isyan etmez ve bunun Allahu Teala'dan geldiğine inanarak doktora gider tedavimizi yaptırırız ama isyan etmeyiz. Bunun karşılığını alacağız. Ölüm anında yaşananlar, o korktuğumuz hastalıklar, akrabalarımızın başına geldiğinde acıyıp da şunun şu çektiği acılara bak deyip de moralimizi bozduğumuz o zamanlarda aklımıza şu gelmeli: Allahu Teala herkesten, hepimizden daha fazla bu kulunu seviyor, dolayısıyla onun temizlenmesini istiyor. İşte ehli sünnete göre bir insanın illaki hataları vardır. Bu hatanın cinsine ve Allahu Teala'nın hükmüne göre de bu temizliğin kabirde de sürebileceği aktarılmış. Eş'ari kabir azabı ile ilgili olarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabir azabından Allah'a sığındığı ve Allah'ım kabir azabından, cehennem azabından, hayat ve ölüm imtihanlarından ve deccal fitnesinden sana sığınırım şeklinde dua edip bunu başkaları için de tavsiye ettiğini, eğer ölülerinizi defnetmeme endişesi olmasaydı, kabir azabı ile ilgili duyduklarımı size de işittirmesini Yüce Allah'tan dileyecektim rivayetlerini aktarmış. Sonra da onlar sabah akşam o ateşe sokulurlar. Kıyametin kopacağı günde Firavun ailesini azabın en çetinine sokun denilecek ayetinde o Firavun ve ailesinin azabının kıyametten önce de dünyada sabah ve akşam olacağını ifade etmiştir. Bu da kabir azabı ile ilgili zaten aklımıza gelen delillerden bir tanesidir. Değerli kardeşlerim, az önce duydunuz. Yine onlara, yani münafıklara iki kez azap edeceğiz. Sonra da onlar büyük bir azaba itileceklerdir. Ayetinde geçen o iki kezden kastın kabir olduğunu, büyük bir azabınsa ahiret azabı olduğunu açıklıyorlar.
Kabir azabı ile ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizlerle beraber paylaşmak için bizzat seçtiğim sahih, yani alimlerin, her Müslümanın evet bunlar sahih hadislerdir dediği eserlerden seçtiğim hadis-i şerifleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Müslim, Buhari, Tirmizi, İbn Mace ve diğerlerinde şöyle geçiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kabirde azap gören bazı kimselerin sesini işittiğini buyurdu. Yine kabir azabından Allah'a sığındı, ashaba da Allah'a sığınmalarını söyledi. Cenaze namazını kıldırdığı ölüyü kabir azabından koruması için Allahu Teala'ya dua etti. Ayrıca azap görenlerin sesini hayvanların işittiğini haber verdi. Yine gıybet ve kovuculuk yapmanın, ölüye ağıtlar yakarak ağlamanın, borçlu olarak ölmenin, yalan söylemenin, zina etmenin, faiz yemenin, içki içmenin kabir azabına sebep teşkil ettiğini, kabrin sıkmasından bahsettiğini, kişiye sabah akşam cehennemdeki yerinin gösterilmesi hadislerini de duyuyoruz. Vakit çok hızlı ilerlediği için tek tek hadisleri size uzun haliyle okumadan bu hadisi şeriflerde konumuzla ilgili ortak yönlerine onları cümle olarak alıp sizinle paylaştım. İşin özü şu kardeşlerim. Kabir azabının kafirler ve günahı çok olan müminler için kıyamete kadar devam edeceği, günahı az olan müminler içinse geçici olacağı kabul edilmiş. Ehl-i sünnet eserlerinde bunları görüyoruz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir mezarlıktan geçerken iki mezardaki ölünün bazı küçük şeylerden dolayı azap çekmekte olduklarını gördü. Bu iki mezardaki ölülerden biri hayatında kovuculuk yapıyor, yani laf götürüp getiriyor, diğeri ise küçük abdestten, idrardan sakınmıyordu. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaş bir dal almış, ortadan ikiye bölmüş ve her bir parçayı iki kabrede birer birer dikmiştir. Bunu gören ashab, efendim niye böyle yaptınız diye sorduklarında, Allah'ın izniyle bu iki dal kurumadığı sürece o ikisinin çekmekte olduğu azabın hafifletilmesini umuyorum buyurmuştur. Yine ölü mezara konduğu zaman birine münker, diğerine nekir adı verilen siyah mavi iki melek gelir. En doğrusunu Allahu Teala bilir. Ölüye derler ki, şu kişi hakkında, yani Peygamber Efendimiz gösterilerek sallallahu aleyhi ve sellem, ne dersin?
O da şöyle cevap verir. O Allah'ın kulu ve Resulüdür. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed de sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisidir. Bunun üzerine melekler, biz senin böyle diyeceğini zaten bilmekteydik derler. Sonra onun mezarını yetmiş arşın genişletirler. Daha sonra bu ölünün mezarı ışıklandırılır ve aydınlatılır. Daha sonra melekler ölüye, yat ve uyu derler. O da, aileme gidin, durumumu haber verin der. Melekler ona, zifafa giren ve sadece en çok sevdiği kişi tarafından uyandırılan şahıs gibi mahşer gününe kadar sen uyumana devam et derler. Eğer ölü bir münafıksa melekler şöyle derler. Şu kişi, yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem işaret edilerek, bu kişi hakkında, bu zat hakkında ne dersin? Münafık, halkın Muhammed hakkında aleyhisselam bir şeyler söylediklerini işitmiştim. Ben de onlar gibi konuşmuştum, başka bir şey hatırlamıyorum veya bilmiyorum gibi cümleler kurar. Melekler ona böyle diyeceğini zaten biliyorduk derler. Daha sonra yere bu adamı alabildiğine sıkıştır diye seslenilir. Yerde sıkıştırmaya başlar. Öyle ki o kimse kemiklerini birbirine geçmiş gibi hisseder. Mahşer gününe kadar bu sıkıntı devam eder. Değerli kardeşlerim, şu dünyada hoşumuza gitmeyen, görmek istemediğimiz en başta gelen yerler mezarlıklardır. Dünya lezzetlerini bir çırpıda o aldığımız lezzeti acı bibere döndüren yine birinin ölümüdür. Hiçbir insan yoktur ki sevdiği, değer verdiği bir insan henüz öleli birkaç saat olsun, o kişi vur patlasın, çal oynasın, gülsün, buna hiç kafayı takmasın. Elbette insan etkilenir. Bizler mezarlıkları hatırlamayalım, bu dünyaya daha fazla dalalım diye dikkat ettiyseniz şehirlerin en uzak yerlerine götürmüşüzdür. Bizim için trafikteki o araçların gideceği yollar veya rezidanslar çok daha önemlidir. Parklar, bahçeler ama mezarlıklar çok fazla görülmeyen yerlerdedir. İnanıyorum ki bu programı da çok fazla kardeşimiz takip etmeyecek çünkü nefislere ağır gelecektir. Lakin biz ne kadar unutmak istesek de, ne kadar gündemimize yerleştirmek istemesek de, bizi karşılayan bir toprak olacak.
Bugün sizlerle beraber paylaşmaya çalıştığım bu kabir ile ilgili bilgilerin en doğrusunu da Allahu Teala bilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlerle paylaştığı sahih hadislerle geçen bu kadar bilgiden sonra şunu sizlerle paylaşıyorum. Allahu Teala'dan kabrimizde bize yoldaşlık eden meleklerini göndermesini ve o kabir hayatının bize habercisi durumunda olan ölüm anında Azrail aleyhisselam ile karşılaşacağımız ilk ve son buluşmamızda yüzü gülenlerden, kul hakkını dünyada herkesle helalleşmiş ve bu konuda hiçbir korku yaşamadan iman kelimelerini söyleye söyleye ve Allahu Teala'nın müjdesini, rızasını almış olmayı meleklerden duyarak bize can vermeyi nasip eylemesidir. Yine duamız o kabre girdiğimizde, kabrin genişletildiği insanlar arasında olmak, o sorgu suale Allahu Teala nasıl emir buyurduysa o şekilde cevap vermeyi bizlere nasip eylemesidir. Amin. Duanın çeşitleri var. Bu dilimizle yaptığımız, gönlümüzü de kattığımız bir dua. Ama diğer dua, yaşayarak bizzat hayatımızda bazı değişikliklere sebep verecek bir dua olacak. O da şu: gelin bundan sonraki hayatımıza her ne kadar zor olsa da ölümü aklımıza getirelim. Hayatımızın bir fren mekanizması olsun bu. Nasıl ki uçuruma düşmeye ramak kala, o el freninin çekilmesi gibi kabir bizi bekliyor. Her dakikamızı ölümle nakış nakış işleme imkanımız yok. Ama bu hayatın sanki hiç bitmeyeceğini ve günün birinde yaşlanmayacağını veya ölmeyeceğini düşünmek de aynı derecede akılsızlıktır. Gelin bizi bekleyen şu yolculukta yapayalnız kalacağımız ve sorgu sual, onun öncesinde nasıl iman verip veremeyeceğimiz, ardından sıratı, mizanı, o kurulacak mahkemeleri düşünerek şu dünyaya çok da fazla meyletmemeyi gündemimize alalım. Bu da bizim yapıcı dualarımızdan bir tanesi olsun. Allahu Teala'dan niyazımız hayırlı bir ölüm, hayırlı bir kabir ve sonrasında hayırla dirilmeyi cümlemize nasip eylemesidir. Sizlere duacıyım. Siz de bu aciz kardeşinize dua buyurun inşallah. Elhamdülillah ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve nebiyyina Muhammed.